LÖSEV, gönüllüler ve hayırseverlerin desteğiyle kanser hastalarına, ailelerine umut oluyor. Hastalıkla mücadeleyi kazananlar ve aileleri maddi manevi destek veren gönüllüleriyle bir araya geldi. E, çeşitli dallarda ödüller de verildi. Yılın basın gönüllüsü ise N T V.
Merhaba, ben Ömer. Bizim için çok çalışıyorsunuz biliyorum. Yaptıklarınızla o kadar şey başardınız ki.
LÖSEV yirmi altı yıldır Türkiye genelinde doksan beş binden fazla lösemi hastasıyla ailelerine destek veriyor. Gönüllülerin çabası hem çocuklara hem de ailelerine umut oluyor.
Bizim eğitimlerimize de katkıda bulundukları için ve bize yardımlarda bulundukları için onlara tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Hayatımda hiç tanımadığım, e, Türkiye'nin bir ucunda olan, ismini dahi bilmediğim biriyle anne ve babamdan daha uyumlu olduğumu öğrendim. Bu çok garip bir şey. Kulağa çok garip geliyor. Hala daha öyle alışamadım.
Ben bu işin kalpten kalbe ilerlediğini düşünen biriyim. E, bu anlamda e, dokunduğumuz her yürek, her kalp bambaşka bir kalbe heyecanlandırıyor.
LÖSEV, basın, kurum, projeler gibi çeşitli dallarda destek olan gönüllülere ödül verdi. Yılın basın gönüllüsü N T V oldu. Ödülü N T V Yurt Haber Müdürü Esen Koç aldı.
Bu hastalıkla mücadele hem çocuklar için hem de aileler için çok zorlu bir süreç. Biz de N T V ailesi olarak bu zorlu süreçte her zaman onlara destek olmaya çalıştık. Bir nebze bunda başarılı olabildiysek ne mutlu bize. Bu ödül meslek hayatım için, benim için çok değerli, çok kıymetli bir ödül.
yedi milyon gönüllüsü olan LÖSEV'de bu sayının on milyona çıkarılması hedefleniyor.
LÖSEV için herkesin yapabileceği bir şey var. Her yaştan, her kesimden, yediden yetmişe ve LÖSEV Türkiye'de aslında çok büyük bir gönüllü ağına sahip sivil toplum kuruluşu.